Artık ne hevesim var, ne kavgam, ne sevdam, ne iyi niyetim, sağ olsunlar, hepsi bitti. Değmeyecek insanlar için boşa geçen zamana mı yanayım, yoksa kırılan yok olan umutlarıma mı? Şu yağan yağmurun altında yürüyesim, içimde kopan fırtınaları atasım var. Öyle karma karışık duygular içindeyim. Güven dikenli bir gül gibi, ne zaman dokunmaya kalksam önce uzattığım elimi, sonra da yüreğimi kanatıyor. İnsanlar duracağı yeri bilmiyorlar ama vuracağı yeri çok iyi biliyorlar. O yüzden kimseye yaranızdan bahsetmeyin. Ve bir gün aklın başına gelir. Kendi haline acırsın, kızarsın. Neden bu kadar çok affedip fırsat verdim diye. Bir insan bir kere gözünde küçüldüyse artık onunla büyük hesaplar yapılmaz. Yola çıkmadan önce ölelim diyenler, yarı yola gelmeden dönelim dediler. Rüya gibi geçip gitme ey hayat. Özleyip de sarılamadıklarım var benim. İki yüzlü insanlara o kadar alıştık ki doğru insana rastlayınca şaşar olduk.